Yaşasın.
Ay.
Merhaba Pepee.
Merhaba Şuşu.
Çok heyecanlı görünüyorsun. Hayırdır canım, ne oldu?
Şuşu, dedem bugün bizim sınıfı göle götürecek.
<laughs> Ne güzel.
Orada bize yeni bir spor öğretecekmiş.
Gölde ne spor öğretecek acaba? Ben de çok merak ettim. Gölde yapılan bir spor. Aklıma bir şeyler geliyor ama dur bakalım. <laughs>
Ben sporların hepsini çok seviyorum Şuşu.
Sen hangi sporları biliyorsun Pepee?
Aa futbol biliyorum, basketbol biliyorum.
Evet.
Bisiklete biniyorum örneğin. Sonra koşmak, yürümek, trambolinde zıplamak gibi sporları da biliyorum. Ama aslında daha çok spor var değil mi Şuşu?
Evet canım. Tenis, voleybol, jimnastik, dövüş sporları gibi daha adını sayamadığım pek çok spor vardır canım.
Ay ben hepsini öğrenmek istiyorum.
Ne güzel bir tanem. İstersen öğrenirsin tabii ki. <laughs>
Pepee, oğlum.
Ha dede merhaba.
Merhaba koçum. Hazır mısın?
Evet dede hazırım.
Hadi atla o zaman.
<laughs> Çok heyecanlıyım. İlk kimi alacağız dede?
Şila ile Zeze'yi alacağız Pepee. Zeze de Şila'lara gelecekti.
Harika, işte oradalar. Şila, Zeze.
Ha, geldiler.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba kızlar.
Çok heyecanlıyım ben.
Söylemeyecek misin dede? Ne spor öğreneceğiz bugün?
Herkese alınca söyleyeceğim.
İşte bibiler de orada.
Oo, hepsi toplanmışlar, ne güzel.
Herkese merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
İşte takım tamamlandı.
Şimdi söyleyebilirsin o zaman.
Ha? Neyi söyleyebilirim Pepee?
Bugün hangi sporla tanışacağımızı tabii ki.
<laughs> Tabii ya.
Öyle merak ediyorum ki.
Ben de, ben de. Ben meraktan çatladım bile.
Hadi söyle dede.
Aa, bugün sizi tanıştıracağım sporun adı kürek.
Aa, kürek diye bir spor mu var?
Evet çocuklar, kürek çok eğlenceli spor dallarından biridir.
Ay çok heyecanlıyım çok.
Şimdi çocuklar, önce iki takıma ayrılacağız. Pepee, Zeze, Bibi, Dudu, siz bir takım olun.
<laughs> Takımımıza bir at bulalım mı dede?
Aa, tabii bulabilirsiniz. Keke, Tutu, Mimi, Şila, siz de diğer takımsınız.
Biz de bir at bulalım arkadaşlar.
Bizim takımımızın adı Tonguç takımı.
Hı? Tonguç mu? Nereden buldunuz o adı?
Bir yeniden bir takımız ya biz. Tonguç doğuş demek. Babam söylemişti.
<laughs> Çok güzel, çok anlamlı bir ad oldu bu. Dünyada önemli başarılara imza atan ilk Türk kürekçimizin adı da Tonguç'tur çocuklar.
Ya.
Ha, evet, Tonguç takımı kürek çekmeye hazır. Ya biz de takımımıza güzel bir isim bulalım.
Kürek sporunun çok ama çok eski bir spor dalı olduğu söylenir. Bakın çocuklar, bunlar kürek çekeceğimiz kanolarımız.
Aa, sandala benziyor. Ama zayıflamış sandal gibi.
<laughs> Evet Pepee, doğru. Çok eski zamanlarda insanlar ağaçları oyarak böyle kanolar yapmış. Ve kürek yarışlarının ilk kez Mısır'da Nil Nehri'nde yapıldığı sanılıyor.
Aa, bizim takımımızın adı da Nil olsun o zaman. Kürek sporunun doğduğu yer.
Harika.
Ben de sevdim bu adı.
<laughs> Bence de çok güzel. Nil takımı Tonguç takımına karşı. Ta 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 ta.
<laughs> Tamam, iki takım da o zaman üstünü giysin, gelsin bakalım.
<laughs> Pepee, çocuklar. <laughs>
Merhaba Şuşu.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Şuşu. Merhaba Şuşu.
Aa, merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Ne kadar güzel olmuşsunuz böyle. Çok güzel görünüyorsunuz. <laughs>
Dedem bize bugün kürek sporunu öğretecekmiş Şuşu.
Ay, çok güzel bir spor seçmiş dedem Pepee.
Hepimiz çok heyecanlıyız.
Biz spor dallarını öğrenmeyi çok seviyoruz Şuşu.
Aferin hepinize. Bütün sporları öğrenin çocuklar. Hepsini yapamasanız bile öğrenmek, bu sporları bilmek, tanımak sizin için çok faydalı.
İşte dedem geliyor.
<laughs> Çocuklar çok güzel oldunuz yahu. <laughs> Durun bir fotoğrafınızı çekeyim. Önce topluca. Şimdi Nil takımı poz versin bakalım. Tonguç takımını göreyim. <laughs> Çok güzel görünüyorsunuz çocuklar. Şimdi önce size bilmeniz gerekenleri anlatacağım. Sonra da mini bir karşılaşma yapacağız. Kimin kazandığının çok da önemi olmayan spor yapmaktan keyif alacağınız bir karşılama. Hadi şimdi bıkmadan, yılmadan çalışmalarımıza başlayalım. Evet, öğrettiğim gibi düdükle başlıyorsunuz.
Evet, şimdi gerçek birer sporcu hiçbir zorluktan yorulmaz. Nil takımı binsin kanosuna. Gel Keke, sana da yardım edeyim çocuğum.
Ay. Çok heyecanlandım.
Ben de.
Ve Tonguç takımı da biniyor kanosuna. Dikkatli binin, kanoyu alabora etmeyin.
Ay, ne oluyor?
Allah, ben ne yaptım?
Aa.
Ha? Tüm takım iyi mi?
Biraz ıslandık sadece.
Islak tonguçlar.
Olsun, serinlemişsinizdir.
<laughs> Evet, çok güzelmiş. <laughs> Ben de ıslanayım bari.
<laughs> Hadi yardım edin tonguçlar. Şu kanoyu düz çevirelim.
Evet, kano şu an ters duruyor.
Hadi gelin sizi kanoya bindirmeye yardım edeyim. Dikkatli binin şimdi. Evet, şimdi iki takım da hazırsa düdükle başlıyorsunuz. Öğrettiğim gibi birbirinizle ahenk içinde küreklere asılıp kanonuzu karşı kıyıya doğru sürüyorsunuz. Ben sizi karadan takip edeceğim. Birbirinizle ahengi bozmayın. Ha, çok iyisiniz. Ahengi bozmayın. Evet Nil takımı, aynı anda asılın küreklere. Hadi hadi yetişebilirsiniz tonguçlara. Hadi tonguçlar, toparlanın, Nil takımı geliyor. Hadi asılın küreklere. Ha gayret, az kaldı çocuklar.
Bizi geçecekler.
Olur böyle şeyler, durmayın. Asılın küreklere, asılın, devam edin. <laughs>
Dede kim yendi?
Evet, kim önce geldi karaya?
Vallahi göremedim tam çocuklar. Yani ben küreği almaya çalışırken hanginiz önce geldi fark edemedim.
Aa, karşılaşmanın sonucunu bilemeyecek miyiz yani?
Boş verin sonucu. Kendisi çok eğlenceli değil miydi? <laughs> Evet, çok eğlenceliydi. Kollarım üşüyorsa ağrıyor kürek çekmekten.
Benim de.
Gene de sonucunu da bilsek güzel olurdu.
Evet ya.
Annemlere göstermek için biraz da kanadayken fotoğrafımız olsaydı keşke.
Bir dahaki sefer artık üzülmeyin.
Aa, maymuş.
Maymuş bir sürü fotoğrafımızı çekmiş. Şunlara bakın.
Sonucu da çekmiş mi?
Ha? Aynı anda gelmişiz, aynı anda.
Çok yaşa maymuş. Liko neredesin? Of, nereye kayboldun Liko? Aa, merhaba arkadaşlar. Merhaba Leli. Sizi gördüğüme çok sevindim. Biz de. Yeni bir oyun oynayalım diye Liko'yu arıyorum ama bulamıyorum. Siz Liko'yu gördünüz mü? Nerede olduğunu biliyor musunuz? Evet. Aa, sahi mi?
Benim adım Lili.
Anne, ay! Liko aşk olsun ya. Yine mi?
<laughs> Yine korkuttum seni. Merhaba Lili.
Merhaba Liko.
Hoş geldin demek yok mu?
Derdim ama hiç de hoş gelmedi. Yine çok korkuttun beni.
<laughs> Tamam tamam kızma. Aa, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi Lili asma suratını. Ben sana neye neye geleceğini biliyorum.
Ne iyi gelecekmiş ha?
Ne iyi gelecek biliyor musun? Biraz sallamak, biraz çalkalamak.
Salla çalkala dansımız yaşasın.
Ben demedim mi bak? Şimdiden yüzün güldü bile.
Salla çalkala dansına bayılırım.
Hadi arkadaşlar hep beraber kalkın ayağa. Oturmak yok hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Harikaydı.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de.
Lili bugün ne oynayacağız acaba?
Ay bilmiyorum Liko. Kılavuz hala ortalarda yok.
Demek ki hala uyuyor.
Bugün ne oynayacağımızı ben de çok merak ediyorum.
Ay ben de ben de.
Ya siz arkadaşlar? Siz de ne oynayacağımızı merak ediyor musunuz?
O zaman kılavuzu uyandıralım.
Hadi oturmak yok. Kılavuzu uyandırma şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Aa, merhaba arkadaşlar. Merhaba kılavuz. Leli ve Liko beni mi çağırdı? Evet. Aa güzel, hemen gidelim o zaman. Buralardan biri beni çağırdı galiba.
Yaşasın, kılavuz geldi, kılavuz geldi.
Merhaba kılavuz.
Merhaba Leli, merhaba Liko.
Hadi kılavuz, bugünkü oyunumuzu söyle. Hadi hadi hadi.
Tamam, bakalım bakalım bugünkü oyunumuz neymiş? Oyun seçimi başlıyor. Ve işte bugünkü oyunumuz...
Nedir bu kılavuz?
Hangi nesne hangi mevsimde oyunu?
Hangi nesne hangi mevsimde oyunu mu?
Evet.
Nasıl oynanıyor kılavuz?
Şimdi bir yılda 4 mevsim var. Öyle değil mi çocuklar? Evet. Harikasınız. Peki hangileri bunlar? Kim söylemek ister?
Ben.
Arkadaşlarımızdan biri söylesin, olur mu?
Olur.
Tamam.
Arkadaşlar, 4 mevsimin adını bize sayabilir misiniz?
Tabii sayarız. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Harikasınız. Arkadaşlara kocaman bir alkış. Harikasınız. Doğru. Yaşayın çocuklar. İlkbahar yaz, sonbahar kış. Bildiniz. Şimdi oyunu anlatıyorum. Hep birlikte labirente gideceğiz. Orada size mevsimleri anlatan panolar bekliyor. Siz o panolara bakıp önünde duran 3 resimden o resimle ilgili olanını bulup yapıştıracaksınız.
Ay, çok heyecanlı.
Oynamak için sabırsızlanıyorum.
Tabii bu sırada kum saati işleyecek. Yani yine zamanla yarışacaksınız, anlaştık mı?
Anlaştık.
Tüm resimleri doğru yapıştırdığınızda labirentin sonundaki 4 mevsim lambası teker teker yanacak.
4 mevsim lambası mı?
Evet Leli. İlkbahar lambası yeşil, yaz lambası sarı, sonbahar lambası mavi ve kış lambası beyaz. Dördü de peş peşe yandığında oyunu tamamlamışsınız demektir. Nasıl, hangi mevsimdeyiz oyununu sevdiniz mi?
Haha, bayıldım.
Harika bir oyun.
Peki ya siz arkadaşlar? Siz de sevdiniz mi? <laughs> Harika o zaman. Hazırsanız haydi labirente.
Yaşasın.
Ve 5, 4, 3, 2, 1, başla. Kum saati akıyor.
Sen bu Koş Liko. Ben de bu tarafa gideyim.
Tamam Lili, başarılar.
Aa, işte bir pano. Acaba bu hangi mevsim? Rüzgar esiyor, yağmur yağıyor, yapraklar dökülüyor. Siz bu mevsimin hangi mevsim olduğunu anladınız mı arkadaşlar? Evet. Peki hangi mevsim? Sonbahar. Ha, doğru. Bu sonbahar mevsimi. Yaşasın. Yaşasın. Şimdi hangisi sonbahara uygun acaba? Top mu? Kayık mı? Şemsiye mi? Ay, çok heyecanlandım ya. Ne dersiniz arkadaşlar? Hangisi sonbaharda kullanılan bir nesnedir sizce? Şemsiye. Aha, tabii ki şemsiye. Sonbaharda yağmur yağar ve şemsiye bizi ıslanmaktan korur. Öyle değil mi arkadaşlar?
Harikasın Leli, ilkini buldunuz.
<laughs> Yaşasın, yaşasın sonbahar. Liko ne yaptı acaba?
He, lapa lapa kar yağdığına göre bu... Ben söylemeyeyim, siz söyleyin, hangi mevsim arkadaşlar? Kış mevsimi doğru. Peki şu nesnelere bakalım. Terlik, karpuz ve kardan adam. Peki kışın karpuz olur mu sizce? Hayır. Peki terlik giyilir mi? Hayır. Peki kardan adam yapılır mı? Evet. <laughs> Yaşasın, bulduk işte. Kış ve kardan adam. Yaşasın kardan adam. İşte bu kadar. Ay Lili ne yaptı acaba arkadaşlar?
Ne kadar da güzel bir resim. Her yer yemyeşil, kelebekler uçuşuyor. Bu hangi mevsim ben biliyorum. Peki ya siz? Siz bulabildiniz mi bu resimdeki hangi mevsim? İlkbahar! Evet, çok yaşayın. İlkbahar değil mi kılavuz?
Evet Leli, bu doğru. Bu resim bir ilkbahar resmi.
İlkbahara bayılırım. Nesnelerimize bakalım. İlkbaharda eldiven takılır mı? Hayır. Doğru, takılmaz. Peki kızakla kayılır mı? Hayır. Peki her yerde çiçekler açar mı? Evet. Doğru. İlkbaharda her yer renk renk çiçek açar.
Leli, çok az zaman kaldı.
Ay, geliyorum Liko, neredesin?
Buradayım Lili, gel.
Ben iki mevsimi buldum.
Ben de bir tane buldum. O zaman bu sonuncusu.
Hadi çocuklar. 14, 13, 12, 11,
Zamanımız bitiyor. Ben sonbahar ve ilkbaharı buldum.
Ben de kışı. Geriye tek mevsim kalıyor.
10,
3 deyince son mevsimimizin adını hep beraber söyleyelim mi arkadaşlar?
9,
1, 2, 3, yaz!
1, 2, 3, yaz.
8,
Ve sıcak yaz günlerinde yemeği en sevdiğimiz şey nedir Lili?
7,
Ay nedir ki?
6, 5,
Resimlere bak.
Aa buldum, dondurma.
Koş Lili koş. Bakalım dört mevsim lambaları yanacak mı?
Geliyorum.
Sarı yandı.
4,
Yeşil de yandı. Ay.
3,
Mavi de yandı. Ay bir tane kaldı. Hadi.
2, 1.
Beyaz da yandı. Yaşasın.
Başardık Lili.
Yine son anda başardınız. Harikasınız.
Beraber başardık arkadaşlar.
Dört mevsimi bilmemiz ne güzel.
Hepiniz aferin, harikaydı.
Yaşasın.
O kadar mutluyum ki kılavuz.
Ben de ben de.
Harika, öyleyse bunu kutlayalım. Hep birlikte kutlama dansı yapalım.
Heyo, bu harika olur.
Bence de. Ama siz de bize katılın. Anlaştık mı arkadaşlar?
Anlaştık.
Hadi o zaman herkes dans edecek. Dans etmeyen kalmasın.
Kutlama dansı başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de. Bir sonraki oyunumuzda yine gelin, olur mu?
Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Merhaba Pan.
Merhaba Cucu.
Hiç iyi görünmüyorsun tatlım.
Evet Cucu.
Ne oldu canım?
Farelerin kutladığı bir peynir bayramı var Cucu.
Ne güzel, bol bol peynir yiyeceksin demek ki.
Evet, orası güzel tabii.
<laughs> Peki canını sıkan şey nedir tatlım?
Bayram kutlaması için kardeşim Pin flüt, halamın oğlu Piko davul çalacak. Ama ben bir müzik aleti çalmayı bilmiyorum.
Merhaba Pan, merhaba Cucu.
Merhaba Pisicim.
Merhaba.
Neyin var Pan?
Bugün bizim peynir bayramımız.
Peynir bayramın kutlu olsun Pancığım.
Teşekkür ederim.
Madem bugün bayram niye üzgünsün peki?
Çünkü bayramda kutlamalar yapılır.
Eğleneceksin demek ki. Ne güzel.
Evet güzel ama Pin ve Piko birer çalgı çalacak. Ben ise ıslık bile çalamıyorum.
Ay canım arkadaşım. Üzülme lütfen.
Baksana sen ne kadar güzel çalıyorsun şeyi.
Neyi?
İşte o elindekini.
Mızıkayı.
Adı neyse işte. Nasıl bir şey bu mızıka?
Mızıka nefes ve dille çalınan üflemeli bir çalgı Pan. Üzerindeki deliklere üfleyerek ses çıkarıyorsun. Al bak, elinde istediğin gibi tutabilirsin.
<laughs> Çok güzel bir sesi varmış.
İstersen sana mızıka çalmasını öğretebilirim.
Sahi mi?
Evet.
Yaşasın.
Mızıka, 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 sorunumu çözün çabukça. Mızıka, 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 haydi çaldır kendini bana. Mızıka, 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 üfledikçe şaşırt beni şarkınla. Mızıka, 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 bayıldım seni ben çalmaya. Ay! <laughs>
Hı? Kara karga ver onu bana.
Kara karga dur bir dakika. Yaramaz kara karga. Niye aldın mızıkamızı?
Şu ileriki ağaçta biraz kestirmek için uzandım Pisi. Tam gözlerimi kapattım uykuya dalacağım. Aniden berbat bir sesle irkildim. Sağa döndüm, sola döndüm. Ne yaptıysam bir türlü uyuyamadım. Bu ses beni çıldırttı gerçekten. Sesiniz benden bile beter.
Ne? Sesimiz senden beter mi?
Kara karga aşk olsun, o kadar da abartmamalısın.
Abartmak mı? Berbattı gerçekten. Düşündüğümde bile çıldıracak gibi oluyorum. Ay!
Veremem mızıkamızı.
Vermem. Kulaklarıma aynı şeyin yapılmasına asla izin veremem.
Yakalayın onu Pisi. Kara karga aşk olsun sana. Yakalayın onu Pisi.
Vermem, vermem. <laughs> Vermeyeceğim.
Sana kara karga.
Sesiniz benden beter. Götürüyorum işte mızıkayı. Çok kötü çalıyorsunuz.
Koş Pan, yakalayalım onu.
Yakalasanıza, yakalasanıza. <laughs> Yakalayamazlar ki. Yakalayamazlar ki. Ay!
Bizden kaçamazsın. Şimdi yakalayacağım seni.
Ay! <laughs>
Tutuyorum.
Yakalasanıza, yakalasanıza. <laughs> Yakalayamazlar ki. Yakalayamazlar. Ay! Oy!
Üzülme Pancığım. Bir şekilde sorunu çözeceğiz.
Ne oldu Pan?
Pana mızıka çalmayı öğretiyordum kana karga.
Hemen vazgeç öğretmekten Pisi. O ne biçim sesti öyle? Pan çok kötü çalıyor.
Ben zaten hiçbir şey çalamıyorum.
Kara karga.
Doğru söylüyorum ama.
Bugün fareleri peynir bayramı
Ha? Peynir mi? Guak. Peynirler nerede? Hadi gidip yiyelim hadi. Hadi hemen gidelim. Nerede? Nerede?
Kara karga akıl fikrim yemekti.
Çünkü peyniri çok severim ben Pisi. Bak dinle. Geçenlerde ormanın kuzeyinde kocaman bir peynir parçası buldum. Tadını anlatamam. Mükemmeldi. Hele o kokusu.
Bana kutlamalarda çalması için mızıka çalmasını öğretiyordum.
Kutlamalar mı var? Hem de peynirli kutlama. Hadi ne duruyoruz, gidelim.
Dur bir lafımı bitireyim.
Tamam tamam.
Bayram kutlaması için ben mızıka çalacağım. Ama sen mızıkamızı al.
Boş ver Pisi. Baksana kara kargadan bile kötü ses çıkarıyormuşum ben.
Aslında Pan, yani ben demek istediğim...
Vazgeçmek yok Pan.
İstemiyorum artık.
Ben de ilk başta çalamadım ama çalışarak başardım. Sen de başarabilirsin.
Ay, Pisi ben ne yaptım böyle?
Gerçekten mi?
Elbette. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm sensin.
Neyse kusura bakmayın. Ben mızıkanızı vereyim de şuradan sıvışayım artık, biraz işim vardı da.
Hı?
Hadi hoşça kalın. <laughs> Guak guak.
Ha bak mızıkamızı geri aldık. Hadi al dene.
Çalabilecek miyim sence?
Yeterince çalışırsan mutlaka çalacaksın Pan. İnan bana.
Tamam Pisi, sana inanıyorum. Bayramda ben de mızıka çalacağım. Yaşasın, yaşasın.
Çok yaşa Pan, çok yaşa. Ay. La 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 la. <laughs>
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Mızıkaya mı? Ksilofona mı? Flüte mi? <laughs> Evet doğru, mızıkaya. Harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir mızıka çizin. <laughs>